Peygamber Efendimizin ticaret ahlakı. Peygamberimiz ve ortağıyla münasebetleri. Profesör Doktor Hamidullah'ın naklettiğine göre, Peygamberimizle ortaklık yapan Saib bin Ebi Saib, onun ticari hayatını şöyle anlatmıştı. Eğer seyahate o giderse, döndüğünde beni tamamen memnun edecek bir biçimde hesap görmeden evine çekilmezdi. Benim çıktığım seyahatlerde ise döndüğümde bütün kişiler kendi işleriyle ilgili haberleri sorup dururlar. Fakat o bana sadece sağlığımı, halimi ve iyi olup olmadığımı sorardı. Allahü Teala şöyle buyurdu. Davud şöyle dedi: Senin koyununu kendi koyunlarına katmak istemekle doğrusu sana karşı haksızlık etmiştir. Zaten aralarında ortaklık ilişkileri bulunanların çoğu birbirine haksızlık ederler. Yalnız iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapmakta olanlar böyle değildir. Ama onlar da o kadar az ki. Davud böyle bir temsil ile kendisini sınadığımızı anladı. Bunun üzerine Rabbinden kendisini bağışlamasını dileyerek secdeye kapandı ve bütünüyle ona yöneldi. Sad Suresi ayet yirmi dört. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Allah'ın kudret eli, ortaklar birbirlerine hıyanet etmedikleri sürece onların üzerindedir.